Çimento Elazığspor, Sincan Belediyesi Ankaraspor maçının ardından bir değerlendirme yapan Elazığspor Teknik Direktörü Mustafa Sarıgül üzgün olduklarını söyledi.
Evet. Hafta içinde zaten konuşmuştuk, orada da söylemiştik. Sert bir takımla oynayacağız ama zaaflarını biliyoruz. Ona göre de taktik antrenmanları yaptık. Hedefimiz aslında kenarlardan gelip pozisyon üretmekti ki ilk yarıya baktığınızda çok istediğimiz bir oyun. Sadece kaleye atamadığımız bir pozisyonlar var. E, fazla da e, geçiş yemediğimiz bir maçtı. İlk yarı konsantrasyonu daha iyiydi. Golü bulana kadar da iyi de oynadık zaten. E, kenardan Ömer'in getirdiği pozisyonları golü attık ama onun önünde bir sürü pozisyonumuz var. E, sonuçta duran topta e, çok gol atan bir takım. Bir zaafımız da duran topta oldu. Duran toptan yedik. Maç bir bire gelince biraz daha konsantrasyon bozuldu. Biraz çocuklar gol atmak için çok e, efor sarf etmeye kalktılar. İşte futbolun doğasında bu var. E, bazen e, gereksiz olarak hücuma çok fazla giderseniz, kontrolü kaybederseniz son dakika böyle bir gol yersiniz. Üzgünüz. İyi çalıştık. Çalışmaya devam edeceğiz. E, eksiklerimizi biliyoruz. E, bunu da en azından azaltmaya devam edeceğiz inşallah. Onun için de çalışmaya devam ediyoruz.
Hocam taraftardan istifa geldi çağrısı var.
Hocam,
Bu konu hakkındaki.
Şu anda burada onu konuşmak doğru değil. Yönetim kurulu var, başkanımız var. O konuyu kulübümüzde gider görüşürüz. Ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışırız.
hocam son haftalarda alınan bu puan kayıplarından sonra e, takım yeni bir hedef mi belirleyecek playoff gibi?
Yani şöyle, biz zaten ilk geldiğimiz günde de ben aynı şeyleri söyledim. Hedef e, yukarıya tırmanabilmek, tırmanmak, e, makası daraltmak, devresi transferle de yapabildiğimiz kadarıyla yani şampiyon yapmak yoksa da playoff için bu yolu devam etmek sonuçta. Yani elimizdeki kadro belli. Yani kısıtlı sıkıntılarla uğraşıyoruz. İşte stoper sakatlanıyor, Alper'in stoper yapmak zorunda kalıyoruz. Ercan sakatlanıyor. Bunlarla bu takımı bir yere kadar taşımaya çalışacağız devresine kadar. Ondan sonra yapacak transferlerle biraz daha iyi bir seviye yaparız diye düşünüyoruz. Ama dediğim gibi bunların e, diğer mevzularla alakalı problem. Onu artık kulübe dönünce konuşuruz.
Hocam Süleyman kendisi mi değişmek istedi?
Evet, devre arasında zaten bir problemimiz vardı. Süleyman'la Mikail'in bir sakatlık problemi vardı. Biz gidebilecek kadar gitsin diye söyledik. E, mecburen oraya kadar ancak şey yaptı. Ondan sonra kendinden böyle bir teklif gelince de biz çıkartmak zorunda kaldık. E, stoperimiz yok. Mecburen Alperen'i hafta içinde biraz çalışmaya da çalıştık. Böyle bir durumumuzda sıkıntı olursa da, çünkü Ercan sakat. Mecburen Alperen'i oraya koyduk. Merkeze başka bir oyuncu da devam ediyor. Zaman zaman sonra işte Hakan'ı koyduk.
Hocam bir soru daha hocam, kadro dışı falan olacak mı oyuncular arasında?
Yani şu anda öyle bir durumumuz yok. Yani çocuklar mücadele ediyor. Haksızlık etmek istemem. Kimseyle onlarla biz hafta içinde de bunları hep konuştuk. Toparlanacağız diye. Aynı şeyleri söylemek zorundayım. Toparlanacağız. Gene yolumuza devam etmeye çalışacağız.
Hocam üçüncü bölgemizde hep övünürdük. Gol yollarında sıkıntımız yoktu ama bugün maalesef gol yollarında çok pozisyon kaçırdık.
Yani şunu söyleyebilirim Coşkun abi. Yani biz çalıştığımızda da oraya kadar getirebiliyorduk. Zaten getirdik de.
Evet.
Sadece içeriye dokunamadık. Seyrederseniz tekrar bakacaksınız. En az ilk yarıda bile yedi sekiz tane net pozisyonumuz var. Yani içeriye atamadık. Ya oluyor. Ee, onu da çalışacağız. Çalışarak kapatmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Bir fırsat haftasıydı gene hocam.
Yani inanın bana şu anda skorlara bile bakmadım.
Kaçırdılar.
Benim için önemli olan kendi maçımın kazanılmasıydı çünkü bir, bir şey devam etmek için.
Batman mağlup.
O yüzden de e, yani kayıplar bizi çok, bizi kendimizi toparlamamız lazım. O oyuna devam etmemiz lazım.
Hocam gözle görülür.
Bir taraftar eksiği vardı. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Muhtemelen memnun edemedik. Yani skorlar istediklerini bilmiyorum. Ben şunu söyleyeyim, ben de futbol hayatımda, hocalık hayatımda ilk defa üç tane maç üst üste mağlup oldum yani. Belki Arnavutköy'de daha önce işte düşme takımda yaşadım ama antrenörlük yaptığım hedefe giden takımlar hiçbir zaman bir tane yan yana şeyim yoktur, mağlubiyetimiz yoktur. Yani bizim için de zor bir süreç. Bakalım toparlanmaya çalışacağız.
Hocam ligin son iki hafta, iki sırasında yer alan takımlarla çarşamba ve pazar oynayacağız. Bunlar belki bize bir galibiyet adına moral kazandırabilir diye düşünüyorum ama toparlamamız için
Yani İnşallah hedefimiz o zaten. Zor bir süreçten geçeceğimizi söylemiştik. Üçlü seriden sonra ikinci bir sert üçlü geliyor demiştik.
evet.
O üçlüyü başaramadık. Hedefimiz işte dediğim gibi kazanmaya için uğraşacağız, kazanacağız. Ondan sonra yolumuza devam etmeye çalışacağız. Yani orada da dediğim gibi hedef neye göre bakacağız.